Merhaba sevgili öğrenciler ve ebeveynler. Okullarımızın kapalı olduğu bu dönemde mesleki rehberlik çalışmaları için sizlere ulaşmak istedim. 8. sınıf öğrencilerimizle Kasım ve Aralık aylarında lise ve dengi okulları ziyaret ettik. LGS sınav sonuçları ve adrese dayalı olarak yerleşebileceğimiz okulları yerinde görme fırsatımız oldu. Fen Lisesi, Anadolu Lisesi, Mesleki Teknik Anadolu Liseleri ve çok programlı liseleri böylece tanımış olduk. Bu liseler farklı nitelikleriyle sizleri geleceğe hazırlamada yardımcı olacaktır. Burada önemli olan kendinizi tanımanız ve kişiliğinize, yeteneklerinize uygun olan mesleği seçmenizdir. Bir yaşam biçimi olarak yaşam içinde mesleğin önemini bir başka zaman sizlere anlatacağım. Şimdi yaşam pusulanızın yönünü belirlerken sizlere yardımcı olacak bir sitenin tanıtımını sizlere yapmaya çalışacağım. Bu sistem uzun zamandan beri rehber öğretmenlerin kullandığı, ancak son dönemlerde sitenin yenilenme sürecinde uygulamalarda aksamalar olmasına rağmen halen bu siteyi çok beğeniyorum ve sizlere yardımcı olacağına inanıyorum. Bilgisayarınızın arama motoruna MBS yazarak Ulusal Mesleki Bilgilendirme Sistemi'ne erişebilirsiniz ya da aşağıdaki linki tıklayarak bu sisteme ulaşabilirsiniz. Şimdi bilgisayardan size bu sitede neler yapabilirsiniz, nelere ulaşabilirsiniz, bu sitenin faydası size neler olacak detayıyla açıklamaya çalışacağım. Evet, MBS'ye giriyoruz. Evet, Ulusal Mesleki Bilgilendirme Sistemimiz açıldı. Şimdi şurada dikkat ederseniz üye olmak istiyorum, şifremi unuttum ve yardım şeklinde belirtilmiş. Üye olmak istiyorumu siz tıklayacaksınız. Böyle bir sayfa gelecek. Ve burada özellikle şurada doğum tarihini, aradaki bu slash'i koymaz da nokta koyarsanız hata veriyor. Ve kullanıcı adında kullanılabilirliğini kontrol ediniz. Eğer aynı isimden varsa yine hata veriyor. Onun haricinde TC kimlik numaranızı ve doğum tarihinizi düzgün olarak yazdığınız takdirde genellikle sorunsuz olarak üye olabiliyorsunuz. Şimdi ben daha önce zaten üye olduğum için hemen giriş yapmak istiyorum.
Evet, kendi kullanıcı adımla siteye girmiş bulunuyorum. Burada mesleğimizle ilgili çeşitli meslekleri size tanıtan bir bölüm, kendinizi tanıtan bir bölüm, ailelere bilgi veren, eğiticiler ve uzmanların bir takım makalelerin olduğu ve kaynakçanın olduğu bir bölüm var. Kaynakçayı açtığımızda pek çok sunularla karşılaşırız. İş arama becerisinden aktif öğrenmeye, sınav kaygısı, sınav kaygısıyla başa çıkmak, konsantrasyon, iletişim bozuklukları, eğitim teknolojileri, iletişim engelleri vesaire gibi, zaman yönetimi gibi pek çok sunuya rastlayacaksınız. Benim size özellikle tanıtmak istediğim Kendimizi Tanıyalım bölümündeki evet, alt sekmemiz, yeteneklerimiz, ilgilerimiz, mesleki alanlarımız olduğu bölüm. Burada ben tüm bunları sizler için daha önceden bu testleri kendime uyguladım ve hemen şimdi size uygulanma şeklini anlattıktan sonra sonuçlara geçeceğim. Uygularken arkadaşlar böyle bir derecelendirme ölçeğini göreceksiniz. Şuradaki ifade, madde, yeteneklerimi gösterebileceğim bir işte çalışmak isterim. Eğer size uygunsa, orta düzeyde uygun, oldukça uygun, tamamen uygun. Uygun değilse de biraz uygun, hiç uygun değil ki seçeneklerden bir tanesini tıklayacaksınız. Bu bir örnek. Şimdi geçiyoruz. Evet, burada çalışma koşulları ve özellikleriyle ilgili evet hayır şeklinde 3 tane soru var. Bunları cevaplıyorsunuz ve devam et diyorsunuz. Devam ettikten sonra değer ölçeğine geçtik. Değer ölçeğinin ben gördüğünüz gibi bazılarını, mesela yeteneklerimi gösterebileceğim bir işte çalışmak isterim. Benim için tamamen uygun demişim. Yeni fikirleri üretebileceğim bir işte çalışmak isterim. Tamamen uygun derken risk alabileceğim işleri pek de uygun bulmamışım kendime gördüğünüz gibi. Kaydet butonuna bastığınızda bilgileriniz başarıyla kaydedilmiştir şeklinde yazı gelecektir. Ya da burada kırmızıyla işte 57. soruyu cevaplamadın ya da işte şunu cevaplamadın, bunu cevaplamadın gibi şurada uyarılar olacaktır. Onları mutlaka dikkate alınız. Ya her sayfanın bitiminde bir sonraki sayfaya geçerken kaydedip sonra geçin. Bakın. Ya da cevapladıktan sonra sonraki bölüm, sonraki bölüm deyip En son sayfada 48 sorudan oluşuyormuş değer ölçeğimiz. En sondaki sayfada kaydetmemiz gerekiyor. Peki kaydettikten sonra ne olur? Kaydettikten sonra bize mesleki değerlerimizin ortalamalarını ve bunların ne anlama geldiğinin tanımının yapıldığı böyle bir sayfayla karşılaşırız. Dikkat ederseniz ölçek 5 üzerinden değerlendiriliyor. 3 ortalama ama ben daha çok 4 ve 5 civarında gelen özelliklerin size çok uygun olduğunu düşünüyorum. Benim için hangileri çok uygunmuş burada bakalım. Kişisel gelişim, tanıma ve yeteneğini göstermek benim için, benim değerlerim iken çalışma koşulları da benim için çok önemliymiş. Ama gelir durumu o kadar da benim için önemli değilmiş meslek seçerken. Peki, şimdi bir sonraki sayfaya geçiyorum. Benim burada profili göster, profili göster, profili göster yerlerim tamamıyla aynı renk. Sizde ise değer ölçeği bittiğinde profili göster, burası koyu maviye dönmüşken yetenek ölçeğini bitirmeden buranın açık renk olduğunu göreceksiniz. Ben hepsini doldurduğum için arkadaşlar yetenek ölçeğine geçelim. Bakın hepsini doldurduğum için sonraki bölüm, sonraki bölüm 40 soru da burada var. Kaydet dediğimde evet, yeteneklerimi şimdi sizlerle paylaşıyorum. Gördüğünüz gibi aslında sözel yeteneğim iyi gibi düşünüyordum ama bakın 3-3,5 civarında, mantıksalım 4 gibi, görsel uzamsalım 4,5 ve üzerinde, kişisel, içsel ve sosyal ve kişiler arası özellikle kişisel içselim 5. Psikolojik danışma açısından bu ikisinin yüksek olması benim aslında doğru bir mesleğe yöneldiğimi kendime de böylece göstermiş oluyorum. Evet, şimdi aynı şey mesleki alan ilgi envanteri kısa formu. Arkadaşlar bu gerçekten çok uzun bir testtir aslında başka yerlerde. Bu size uzun gelebilir ama 60 toplam 72 sorudan oluşan bu testi de sizin için bitirdim. Kaydettim ve ilgilerim, bu sefer ilgi duyduğum şey eğitim öğretim, bakın 5, psikoloji 4.80 ile gayet yüksel. Görsel sanatlar her zaman <laughs> resimle ilgilendiğim için 4 civarında çıkmış. Hukuk hayalimin mesleği olduğunu zannediyordum ama bakın 3.30'la pek de istediğim bir şey değilmiş demek ki. Tüm bu 3 soruyu, 3 testi bitirdikten sonra mesleki eşleştirmemi göster butonuma basıyorum ve işte benim için uygun olan meslekler ortaya çıkıyor. İnsan kaynakları uzmanı, mali müşavir, muhasebeci gibi. Evet, bakıyoruz. Ön koşulsuz meslek eşleştirmemi göstermek için diyor. Tıklıyorum. İşte bakıyoruz. Benim insan kaynakları uzmanı, arkeolog, sosyal hizmet uzmanı, psikolojik danışman, psikolog, filozof, tarihçi, sosyolog, antropolog vesaire gibi benim mesleklerimi eşleştirmiş. Gördüğünüz gibi burada işte mühendis ya da ne bileyim doktorluk gibi şeyler pek yokmuş benim için. Evet, ressamlık da heykeltıraşlık aşağılarda yer alıyor. Peki bu bana neyi veriyor? Bu lise tercihimi yaparken örneğin bir fen lisesine gitmemin benim için doğru olmadığını gösteriyor. Teknik liselerinde benim için çok doğru seçenekler olmadığını gösteriyor. Ancak işte insan kaynakları, psikoloji vesaire Türkçe matematik eğitiminin verilmiş olduğu bir Anadolu Lisesi'nin benim için uygun olacağını gösteriyor. Yardımcı meslekler var burada. Profesyonel meslekler, seyahat danışmanlığı, emlak danışmanlığı, sigortacılık gibi. İşte diş hekimi yardımcılığı, fizyoterapistlik gibi, ebe hemşirelik gibi, optik donanım gibi diğer mesleklerin de ya da lise ve dengi okuyarak sadece üniversite okumadan yapabileceğimiz meslekleri de bize gösteriyor. Evet arkadaşlar, böylece değer ölçeğinizi, yetenek ölçeğinizi, mesleki ilgi alanlarınızın profillerini gördüğünüz gibi mesleki eşleştirmelerinizi de böylece kolaylıkla yapabilirsiniz. Sizlere iyi çalışmalar diliyorum.